Start verildi ve koşu başladı sayın yarışseverler. İyi çıktı dört numaralı Samuray Kajiki. Liderliği o aldı. Farkı da iki buçuk boya kadar çıkardı. Bu safkanı ikincilikte dışta iki numaralı Dagmar takibi aldı. Daha sonra bariyer dibine yakın bir numaralı Alanalp üçüncülükte. Şimdi dıştan temposunu artıran iki numaralı Dagmar liderliği aldı rakibinden. Farkı da yarım boya kadar çıkardı. Fark şimdi bir boy oldu. İkinci sırada kaldı dört numaralı Samuray Kajiki. dört boy gerisinde bir numaralı Alanalp üçüncülükte, iki buçuk boy geride ortada. altı numaralı Surprise Storm var. Hemen içinde beş numaralı Sound of Summer. iki boy gerisinde yedi numaralı Sofyania. Bunun da üç boy kadar gerisinde. Grubun son sırasında üç numaralı Nice şeklinde Taylar son altı yüz metreye giriyor. Fark beş boy oldu. iki numaralı Dagmar önde. Virajı da bu farklı önde döndü. dört numaralı Samuray Kajiki ikincilikte arayı azaltmaya çalışıyor. Hemen dışından bir numaralı Alanalp'in. Bunun hemen dışından da beş numaralı Sound of Summer'ın ataklarıyla Taylar son iki yüze doğru ilerliyor. üç boyluk farkla iki numaralı Dagmar önde. Orta kulvardaki bir numaralı Alanalp arayı azaltmaya başladı. Bunun da dört boy gerisinde beş numaralı Sound of Summer var. Şimdi ortadaki bir numaralı Alanalp liderliği aldı. Farkı da iki buçuk üç boya kadar çıkardı. Son metreler bir numaralı Alanalp Halis Karataş'la koşuyu kazanıyor. Son ataklarıyla yedi numaralı Sofyania ikinci oldu. beş numaralı Sound of Summer üçüncü. iki numaralı Dagmar dördüncü. altı numaralı Surprise Storm da yarışı beşinci olarak tamamladı. Ergin Talay koşusunun galibi Halis Karataş'la start alan bir numaralı Alanalp.
Abi nasıl yarış? <laughs> Kısaca alalım senden.
Ah, evet tabii ki. Bugün e, Darmar'ın girmesiyle e, aslında bir, bize yarayan bir yarış oldu. Ciddi bir tempo oldu. E, bize üçüncülükte çok güzel yerde bir konumlandık. Düzlüğe dönürken gayet atımda e, sermayeli şekilde döndü. Düz dönüp de teşviklere yavaş yavaş başladığımda öndekini çok erken yakalamak istemedim. Kademe kademe sonrasında potaya akışlı bir şekilde girdiğimizi düşünüyorum.
Tebrik ederim abi.
Teşekkür ederim.